Şimdi gelelim yükselen başaklara. Ee, yükselen başaklar Satürn Koç döngüsünü sekizinci evden yaşayacaklar. Satürn Koç iki, iki buçuk yıl boyunca sekizinci evinizden sizi tetikleyecek. sekizinci ev konularıyla alakalı bazı olayları e, hayatınızda gündem noktasına, gündem noktasına getirecektir. Özellikle burada derin dönüşüm, kriz ve güç testleri, e, parasal konular, işte krediler, borçlar, belki bazı ufak tefek ameliyatlar, e, bunlar gündeminizde olabilir. Satürn bu evdeyken inanın ki dönüşüm kaçınılmaz olabilir. Çünkü zaten sekizinci ev bir akrep evi olduğu için e, kendi yapısında bir dönüşme vardır. Ama bu dönüşme tabii ki de e, bir krizden, yani kriz neticesi, neticesinde bir dönüşümdür burası. Hani bir anka kuşu gibi küllerinden doğmak gibi. E, o yüzden ciddi ciddi burada bir e, dönüşüm, yani bir değişim noktası kaçınılmaz olacaktır. sekizinci evin e, bazen böyle bir karanlık derinliği, e, krizleri ama aynı zamanda yeniden doğuşu da e, temsil eder dedik aslında anka kuşu metaboli şeyinden, e, metaforundan. E, maddi ortaklıklar, e, işte parasal gelirler, borçlar, krediler, nafaka, miras gibi konular gündeme gelebilir. E, kimi zaman bu temalarda kayıplar ya da zorluklar olabilir. E, ama özellikle başkasından gelen, yani bu belki bir anne babadan gelen bir miras, bir para, e, işte eşten gelen bir nafaka ya da işte e, borç verdiğiniz bir yerden alacağınız bir borç veya sizin e, bir borç, bir banka kredi borcunuzla alakalı konular gündeme e, gelebilir. E, Satürn burada e, seni ruhsal olarak güçlendirmeyi hedefler. Hani bazen bu evin konuları biraz zor zorlarsa bile hani orada amaç ruhsal olarak kişiyi güçlendirmektir. E, ve kontrolü bırakmayı, teslim olmayı, akışa teslim olmayı öğrenmek gerektiğini anlatır. Yine sekizinci ev cinsellikle alakalı, mahremiyete bağlanma gibi konular. Hani e, ve o cinsellikle alakalı konularda bir dönüşüm, bir yenilenme ya da bir e, bir boyuta girmektir yani aslında orada. E, psikolojik destek, e, ki belki de hayatınızda ilk defa psikolojik destek alacağınız bir dönem olabilir. İçsel yüzleşmeler yaşayacağınız bir dönem olabilir. E, gölgelerinizi fark edip gölgelerinizle barışma dönemi olabilir. E, bu dönem e, belki biraz zor ama e, çok güçlü bir şekilde, yani Satürn Koç'tan çıktığı zaman çok güçlü bir şekilde aslında e, kendinizi bulacağınız bir dönemi de temsil edebilir. E, tabii ki de şimdi burada natal haritanın da potansiyeli çok önemli. Yani orada sekizinci evinizde hangi gezegen var, haritanın bütünü nasıl çalışıyor, e, bunlar çok çok önemli. E, ya şimdi aslında sekizinci ev korkulacak bir ev değil. Yani burada tamam dedik kriz, dönüşüm vesaire. Şimdi bunu dinlediğiniz zaman ah ne olacak tüh falan böyle bir paniğe kapılmanızı istemem. Çünkü böyle bir şey değil. Şimdi e, burada çok kısa videolar çekiyoruz. Yani burada tabii ki de söyleyeceğimiz kelime çok iyi seçmek gerek ama şimdi sekizinci ev dediğimiz zaman da Hani akrebin evi olduğu için hayatımızda hep krizler vardır. Yani mesela e, astrolojide on iki ev varsa on ikinci evden hani en krizli ev hangisi derseniz e, ben sekizinci ev derim. Ve dolayısıyla sekizinci evden geçen e, her transit harekete de e, iyi gözlemlerim. Bakarım yani orada ne oluyor şimdi. Satürn sınav veren e, eli sopalı bir öğretmen, özellikle ahlaklı olmamızı ister. Ve sekizinci ev zaten akrebin evi olduğu için orası bir krizli bir yapı. Satürn bu krizli eve geldiği zaman o yüzden etki orada daha çok artacaktır. Yani orada ahlaki olarak zayıf olan yönlerimizi e, güçlendirmemizi ister. Şimdi orada der ki evet sen bir cinsellik yaşıyorsundur ama bu cinselliğin senin için ne kadar ahlaklı? Ya da bu cinsellik evrensel e, yazılı olmayan ama evrensel kanun ve kurallara ne kadar uygun ve sen kendin için bunu nasıl yaşıyorsun gibi. Hani orada böyle bir mahrem, mahremiyetle alakalı bir sorgulama yaptırır ve bununla yüzleştiğin zaman e, bu yüzleşmedeki tabii ki de artık oradaki potansiyel belki hoşuna gider, belki hoşuna gitmez. O tamamıyla hayatta potansiyeline kalır. Ama oradaki dönüşüm kaçınılmazdır. E, buradaki kriz de çok böyle hani gözü korkutacak bir kriz değil. Fakat bu aslında e, hani bir doğum sancısı gibi, hani o bir annenin doğum yaparken çektiği sancı ama sonra bebeği kucağına aldığı zamanki mutluluk gibi düşünmek gerekir. Ve harita potansiyeline göre tabii ki de her şey değişir. E, burası para evidir. Başkalarından gelen paralarla alakalı konulardır. Para gündemimizde olabilir. Mahkeme konuları gündemimizde olabilir. E, özellikle ufak tefek ameliyatlar, mesela çevremizdeki insanların e, ameliyatları kulağımıza gelebilir. İşte filanca kişi belini aldırmış, işte o kişi e, bir tırnağını çektirmiş falan gibi böyle hani ameliyat haberleri e, alabiliriz burada. E, bu gibi durumlar daha çok sekizinci ev e, temaları olabilir aslında. E, umarım e, bu iki buçuk yıllık Satürn Koç döngüsü yükselen başaklar için en hayırlısı ve en hafif deneyimler şekilde akar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sıra geldi yükselen terazilere.